Saçlarını hangi şampuanla yıkıyorsun diyor. %100 senden yakışıklıyımdır. Resmin bile yok. Korkak. Resmin bile yok. Dalga geçiyorsun hesapta. Hemen engelleyin çocuklar Furkan'ı. Sana da güzel engellendin.
Hayda.
Yazmayacak abi. Ben bir şey söyleyeyim mi?
Ne var?
Bir şey söyleyeyim sana. Bakın ben size bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi? Hocanın vatkaları mı? Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi? Yani akşamdan bu sene Galatasaray'ın ilk transferi. Bak.
Ertem Şener Instagram'dan bekliyorum.
Anlayamadım fıkrayı.
Ben şimdi diyor bak ne demiş.
Bunu kim yazdı?
Ahmet arkadaşlar bu yazı ne ya?
Kırarım bak bu televizyonu. Bak bu televizyonu kırarım ha.
Beyler.
Bak bana bak.
Aa, dur dur dur.
Bu monitörü kırarım ha. Hemen al o yazıyı oradan.
Dur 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 dur.
Ya arkadaşlar atmayın onu, yazmayın.
Bana bak alt yazıcı. Sil lan onu.
Alt yazıcı, alt yazıcı, alt yazıcı, alt yazıcı.
Sil lan onu. Adamı sinirlendirme.
Ben dedim ben.
Akıllı ol lan, akıllı ol. Yürü. Ben adam gibi konuşurum.
Sen mi?
Benim canımı sıkma hoca, akıllı ol.
Sıkısan ne olur Sinan?
Abi soru soruyorsunuz, cevabı alsanız kardeşim. Adamı hasretmeyin ya. Beşiktaş, Galatasaray bunlar üçünde oynanan maçlar derbidir hocam.
Bir derbi davadır. Siz öyle zannediyorsunuz.
Promoyla
Göztepe Karşıyaka.
Bunlar derbidir.
ben sevgili seyirciler Beşiktaş
Yeter ha. Yeter ha.
Sinan abi.
Ya sakin, sakin.
Abi sakin.
Ya Sinan abi.
Daha düzelteyim.
Hem dava değil alttan alttan.
Sinan abi bir konuşsun, müsaade edin.
Bir susun be kardeşim ya.
Sinan abi konuşsun. Bir daha söylüyorum Caner bana.
Ulan bu mu sevinme? Bu mu sevinme ya? Bu mu sevinme? Bu mu sevinme? Göster, görüntüyü göster. Gitsene buradan ya. Baba ne kadar sevdin sen bu bizim içeceğimizi ya. Hala buradasın ya. İnanamıyorum sana ya. Hani seni yani kırmak istemiyoruz ama git yani. Ne tarafa dönersen dön papan arkandadır. Ne tarafa dönersen dön papan arkandadır.